Ben lüks bir araba almak istiyorum. Türkiye'de alamıyoruz. Bunu yurt dışında alıp Türkiye'ye getirmek istiyorum. Ne yapabilirim?
Bulgaristan'ın herhangi bir kasabasına veya iline pasaportuyla beraber ve S G K'dan almış olduğu Türkiye'den emeklidir yazısıyla bunlara oturum hakkı veriyor önce bir yıl.
Ali Bey ne yaptınız siz ya? Emeklilikte yaşa takılanlar.
Emeklilikte yaşa takılanlarda kimler faydalanacak? Hemen bir tane çocuk doğumu için müracaat edersin. yedi yüz yirmi gün alırsın bir çocuk için. Şu an en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz T L ya. Emin olun bir Ocak'tan itibaren emekli aylıkları... Hadi gözünüz aydın.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Yaşamın Sesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta da yine çok değerli bir konuğumuz var. Mali Müşavir Ali Torlak.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, sefa buldum. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
on numara beş yıldızı
Hoş buldum
Bizim sohbetimiz o
sizi gördük.
Sema Hanım.
kadar tatlıydı ki programa zor başladık ama
Çok iyiyiz.
Evet.
e, hocam mal mülk edinmem lazım. Sizden öğreneceğim çok şey var. <laughs>
Ne kadarım var?
Bence önce emekliliği paylaşalım sizlerle. <laughs> Nasıl emekli olacağım?
O da hepimizin derdi.
Tabii ki herkesin
Hepimizin.
Hocam şimdi daha gençken mal mülk edinin, daha emekliliğimize biraz var.
ihtiyacı.
Oraya da geleceğiz programın akışında.
O da olur. O da olur.
Sen ne kadarım var? Ne almak istiyorsun Sema?
Şimdi hocamla biz yayından önce konuştuk.
Evet.
Ee, tabii artık burada araba almak çok zor. Fiyatlar o kadar farklı ki Avrupa'daki fiyatlarla e, o arabaya sahip olmak herkesin hayali.
Evet.
Bununla ilgili de sorularım olacak.
Hepsine cevaplamaya hazırım.
Hocamıza şunu mu soruyorsun? Ben lüks bir araba almak istiyorum. Türkiye'de alamıyoruz.
Evet.
Bunu yurt dışında alıp Türkiye'ye getirmek istiyorum. Ne yapabilirim?
Evet.
Evet, soruyu aldım. Güzel bir soru. Herkesin ilgisini çekiyor. Tabii ki paylaşayım. Öncelikle yakın zamanda Bulgaristan Cumhuriyeti bununla ilgili şöyle bir açıklamada bulundu. Türkiye Cumhuriyeti Bulgaristan'da yaşayan Bulgar vatandaşlarına ülkemizde üç ay sadece nüfus kağıtları ile dolaşım hakkı verdi. Yani pasaportsuz üç ay ülkemize gelip ister alışveriş yapabiliyorlar, ister mal mülk edinebiliyorlar. Bunların her birini gerçekleştiriyor ki haberlerden de görmüşsünüzdür. Araba dolusu yiyeceklerle geri dönüyorlardı.
Tabii.
Hafta sonu Edirne bayram yapıyor.
Doğru. Biraz kanıma da dokunmuyor değil de neyse geçtim orayı.
O biraz ticaretimizi etkiliyor.
Evet.
Uzun süreli olacağını düşünmediğim için bu aralar bize çok iyi geliyor bu. Esnaf grubuna özellikle.
Tamam.
Bulgaristan Cumhuriyeti de buna ek olarak şöyle bir jeste bulundu. Dedi ki Türkiye'den yaşarken işe gidip emekli olan vatandaşlara ben de oturum hakkı veriyorum dedi bir yıl. Nasıl olacak bu?
Tamam.
Örneğin Ahmet Bey Türkiye'den emekli olsun Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. İster S S K'dan, ister Bağkur'dan, ister devlet memurluğundan. Yani altı yüz elli yedi emekli sandığından. Hiç önemli değil.
Benim bab- babam üzerinden gidelim.
Buyurun.
Benim babam yıllardır esnaf, emekli.
Bağkur'dan emekli.
Urfa'da. Heh, ben babama dedim ki baba dedim böyle bir fırsatımız var.
Evet.
Bulgaristan'a gidiyoruz.
Evet.
Tamam. Ne yapacağız?
Başladık hikayeye.
Heh, başlayalım.
Önce mevcut olan, tamam Mehmet Bey babanız değerli büyüğümüz.
Babamın adı Mehmet.
Öncelikle kendi adına kayıtlı olan Mevcut tapuları varsa onların fotokopileri, araç varsa aracının fotokopisi, banka hesabı varsa banka hesabının fotokopisi ve tabii ki pasaport.
Tamam.
En az beş yıllık bir pasaporta sahip olması lazım. Pasaportlar da artık nüfus müdürlüklerinden çıkmaktadır. Eskiden emniyet müdürlüğünden çıkıyordu. Yine vatandaşlarımızın bilgisi olsun, ihtiyaç sahiplerinin hiç e, gidip de emniyet müdürlüklerine zaman kaybetmesinler. Direkt en yakın nüfus müdürlüklerine gidip pasaport müracaatında bulunuyorlar. üç hafta içerisinde pasaportları çıkıyor. En az beş yıllık alsınlar ama neden?
Tamam.
Çünkü ileride yine kullanacaklar bu süreyi.
İzleyicilerimize şu detayı vermemiz lazım.
Buyurun.
Ali Bey mali müşavir. Aynı zamanda Almanya'da hukuk okuyan, yani havaya attırmıyor.
Evet.
Her şeyi
Türkiye'de hukuk okuyor.
Tabii Türkiye'de hukuk.
doğru düzgün hukuk okumuş bir insan, mali müşavirlik yapmış bir insan.
Evet.
Bu kanunları su gibi ezberlemiş. Boşa atmıyoruz efendim. Yani gerçekten olması gerekenleri adım adım tek tek sayıyor size.
Bir de Ali Bey şunu diyor, diyor ki benim danışanlarım ücretsiz diyor.
Hı.
Bana diyor sosyal medya hesaplarımdan ulaşırsanız, ki Ali Bey'in Facebook'u,
Evet.
Buradan, buradan Mert buraya koyar onu.
Instagram'ı ve YouTube'dan ve WhatsApp'tan diyor bana ulaşırsanız,
<laughs> Şuradan.
TikTok'tan hepsi var.
TikTok'tan nereden diyor bana ulaşırsanız diyor ücretsiz cevap vereceğim diyor. Tamam mı?
Kesinlikle doğru. Bunun sözünü de size veriyorum.
Vallahi on numara beş yıldız.
Bir kişi arayıp da Ali Bey benden yüz lira istedi duyamazsınız.
Vallahi adamın dibisiniz Ali Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet geldik, babam pasaportu hallettim.
Pasaportu çıkarttı.
Tamam.
Fotokopileri çekti.
Tamam.
Bu işlemleri takip eden aracılar var artık. Pasaportlara vize almak için.
Evet.
O aracı firmalar siz hiç konsolosluğa gitmeden sizin adınıza zaten üç aylık o pasaportunuza turist vizesi alıyor. Bu turist vizesiyle vatandaş o üç ay içerisinde
Turist vizesi derken ama Schengen olarak Avrupa,
Schengen turist vizesi Bulgaristan için sadece veriliyor.
yani turist vizesi Schengen vizesi alması gerekiyor.
Onu Bulgaristan'dan sadece alabiliyor ama çünkü Bulgaristan'a oturum için gidecek. Oturum almak için.
Konumuz zaten Bulgaristan. Bulgaristan bize bu avantajı sağladı.
Bulgaristan'a vardıktan sonra, oturumu aldıktan sonra dünyanın istediği yerine gitsin, İngiltere, Amerika hariç. Çünkü onun haricindeki Schengen e, vizesi olanların, Schengen oturumu olanların zaten Amerika ve İngiltere hariç birçok ülkeye geçme hakkı var.
Geçebiliyor.
Ama
Aslında sadece herhangi bir şey almak için değil, başka bir ülkeye rahat rahat geçiş yapabilmek için de e, işe yarayan bir sistem diyoruz.
evet ve firma da kurabilir. Çünkü oturum alacak.
Maşallah zeka, zehir zehir Sema. Maşallah.
Evet, teşekkür ederim
Ya yok şimdi. <laughs>
Yani
desteklediğiniz için Sema Hanım. Devam edelim. Bulgaristan'ın herhangi bir kasabasını veya iline. Ben örnekleyeyim. Varna mükemmel bir şehir. Karadeniz'in e, batısı harika bir şehir. Çok da Türk var. Burgaz yine aynı şekilde Karadeniz sahil kesimi. Hem gittiklerinde bir tatil yaparlar ve mükemmel şehir. Çok da Türk var. E, Svilengrad, Ruse, yani e, Dobriç herhangi bir şehrine gidip pasaportuyla beraber ve S G K'dan yani Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan almış olduğu Türkiye'den emeklidir yazısıyla oradaki belediyeye, ki onlara yardımcı olacak birçok Türk vatandaşımız vardır orada, emin olsunlar.
Ben ülkenizde oturum almak e, istiyorum. Siz bize bu hakkı vermişsiniz Türk emeklileri olarak dediğinde yüz leva karşılığında, ki onların para birimi leva, yüz leva karşılığında bunlara oturum hakkı veriyor önce bir yıl.
Tamam. Güzel. Tamam.
Bu bir yıl oturum hakkını verdiğinde kendilerine yabancılara ait Schengen'de kullanması için bir e, bizim yeni nüfus kağıtlarımıza benzeyen bir oturum kartı veriyor.
Tamam.
Şahsımda var ama Almanya'dan var. Ama bütün Avrupa ülkelerinde geçerli. Bu kartla beraber artık araç alabilir, herhangi bir gayrimenkul alabilir kesinlikle.
Belli bir süre yok yani. Yok beş ay burada oturacaksın da ondan sonra değil.
Önce bir sene süre veriyor Sema Hanım.
Sürenin içinde ama alabiliyorsun.
Tabii o süre içerisinde alabiliyorsun.
Tamam.
Mükemmel bir uygulama.
Dur. Al. Evet aldın.
Bu e, mal mülkü edine, edindikten sonra aynı zamanda ülkemizde gelip örneğin diyelim ki bir vasıta alacaktı. Sizin son konunuza gelelim. O vasıtayı burada hiç problemsiz önce iki yıl süre veriliyor. Sonra beş yıla çıkıyor bu oturum hakkı. Herhangi bir adli sicil olayına karışmazsak.
Bulgaristan'da.
Evet. Bu da çok önemli.
Tamam.
Çünkü adli sicil olayına dünyanın
Ne olacak emekli babam orada gecelere mi akacak? <laughs> Hiçbir şey çıkmaz.
<laughs> akar mı akar bilemezsin.
Hayır zaten Bulgaristan'da.
<laughs> Çünkü Bulgaristan'da gündüzü başka, gecesi başka.
Bak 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 Ali Bey, Allah seni ne yapmaz. Şimdi bir şey söyleyeceğim, babamı yoluna çıkartacağım.
Buyurun. <laughs>
Şimdi e, gittim, oturumu aldım, arabayı aldım. Ben Türkiye'ye getirmek istiyorum. Türkiye'ye getirdim. Ne yapacağız abi?
Getirdiniz. Size tabii ki Bulgar pasaport, şey Bulgar plakası verecekler o aracınız için.
Tamam.
Çünkü sizin orada oturumunuz olduğu için oraya tescillendi araba artık.
Tamam.
Sigortasını yaptırtıyorsunuz. Zaten sigortası araba açılmaz dünyanın hiçbir yerinde.
Tamam.
Ruhsat sizin adınıza çıkıyor.
Tamam.
O ruhsatla ülkemizde bu arabayı bir yıl, o size oturum süreniz bir yıl ya.
He.
Bu bir yıl aracı kullanma hakkı veriyor ülkemiz.
Türkiye'de.
Türkiye. Çünkü bak ben şu an yabancı plakalı aracımla geldim.
Tamam.
Hiç önemli değil. Almanya plakası olmuş, Bulgaristan plakası olmuş. İki sene süre verirler bana. Neden? Çünkü benim Almanya'da süresiz oturumum var.
Tamam.
Sizin babanız da süreli olduğu için o bir yıl süre içerisinde veriyor.
Bir yıl babama süre verdi. Peki. Bir yıl boyunca babam serbestçe arabayı güzel.
Bir yılın sonu serbestçe aracını burada kullandı. Bu bir yılın sonuna yakın tekrar Bulgaristan'ın ilk kasabasına. Nereden girecek?
Tamam. Bansko'ya gittik.
Dereköy'den.
Kaymaya gittik Bansko'ya.
Tabii Dereköy'den geçti sınır kapısı. Küçük bir kapıdır zaten. Ben de orayı kullanıyorum ağırlıkla yaz aylarında.
Hı, hı,
Çünkü gümrük olmuyor orada ve sıra olmuyor. Bu iki tane küçük kapıdan tekrar aynı ülkeye giriş yaptığında oturumunu yenileyecek. Adli sicil durum belgesi bakıyorlar, soruşturuyorlar Bulgaristan'da herhangi bir olaya karıştı mı diye.
hı, hı.
Karışmadığı takdirde otomatikman kendisine bir üç yıl daha oturum hakkı veriyorlar. Yani süre
Tamam.
Kapıdan girdin çıktın, bu kadar mı?
uzatıyor. Evet, aynen öyle. Orada yaşamak zorunda
Bir işlem yok.
Yok bir dakika, bir dakika.
değilsin.
Kapıdan girdin çıktın mı yoksa belediyeye gidip gene o belediyeye gidiyorsun
Tabii.
Hmm.
İlk oturumu o kartı size verdiği hangi belediyeden, hangi ilden veya ilçeden aldıysanız oradan temin edeceksiniz.
canım. Verdiğin yere gidiyorsan bravo. Gittim belediyeye, ben dedim arkadaş bir yıllık iznim vardı, doldu.
Sürem doldu. Evet.
Şimdi bunu uzatmak istiyorum.
Evet. Ondan sonra uzatıyorsunuz.
Ha.
Tekrar ülkemize aracınızla gelebilirsiniz.
Tamam.
Bu süre içerisinde de size herhangi bir kimse yoldan çevirip de niye hala buradasın bu araçla demiyor. Çünkü gümrükten ülkemize girerken size bir süre veriliyor.
Kaç? Üç yıl.
İki ay, iki yıl veriliyor. Ama babanızın şimdi bir yıllık hakkı olduğu için oturumu ona bir yıl süre veriliyor.
İki yıl.
Bakın burayı istisnayı kaçırmayalım.
Yani bir yıl ekstra veriliyor.
İlk girişte bir yıl.
Tamam.
Gitti. Süre uzatıldı mı üç yıla?
Hı hı.
Bu kez iki yıl veriyor. Çünkü Türkiye'de kanunen hususi araçlar iki yıl kalabilir. iki yıl yine kaldı.
Tamam peki. Tamam kaldı iki yıl.
Ama oturum orada üçüncü yıl daha devam ediyor.
Hı.
Tekrar bir yurt dışı yapıp tekrar giriş çıkış yaptıktan sonra o üç yılı tamamlayabilir. Sonrası beş yıl ve süresiz veriliyor. Artık süresiz oturuma sahip olan bir insan dilediği zaman aracıyla, ki emekliyse, mükemmel bir emekli olduğu için zaten belli. O konuyu konuşuyoruz. Hiç sorunsuz ülkemizde aracıyla yaşayabilir.
Ve bu arada da süresiz bir şekilde Bulgaristan'da oturma izni, oturma hakkını almış oluyor.
Oturum hakkı var. Var. Tabii. Almanya'da da akrabanız varsa gelip ziyaret edebilir. Çünkü artık o oturum kartından dolayı bütün kapılar kendisine sonuna kadar açılmıştır.
Bu o bir dakika.
Buyurun.
Oturum iznin varsa Schengen artık sınırsız mı?
Sınırsız.
Vatandaş gibi bir şey oluyorsun.
Aynen. Bak mesela ben şimdi Türk
Ha, bak ben mesela benim
Avrupa vatandaşı oluyorsun.
vatandaşıyım.
yeşil pasaportum var benim.
Siz zaten gidebilirsiniz ama üç ay.
Ben zaten ben evet benim Schengen'im şey ama babam da oturum izni aldığı zaman sınırsız Schengen olmuş oluyor.
Size üç ay. Sınırsız bütün ülke, tabii bütün ülkeleri, Avrupa Birliği'ne dahil bütün ülkeleri geçebilir. Hiç problemsiz.
Bu sadece Bulgaristan mı?
Sadece şu an Bulgaristan, biz onlara sadece nüfus kağıdıyla ülkemize gelebilirsiniz
Bizim
Gelebilirsiniz diye.
diye jest yaptık.
jestimizin, evet, onun
Ha.
Aynen öyle.
üstüne. Ama bu arada çok yurt dışı da sayılmıyor, değil mi? Yani ha Edirne ha Bulgaristan. Hani ben arabayı aldım, aman iki sene sonra bir daha yurt dışına gitmek zorunda kalacağım, araba hani benim kalsın diye falan. Öyle büyütülecek de bir
Kesinlikle
Ya
yer değil
büyütülecek bir şey.
kız hemen bir iki dakikada Büyükçekmece, Edirne geçtin gittin.
yani. Evet, hakikaten öyle yani.
E, emin olun, aynen öyle üstadım.
Kaymaya gidiyoruz biz ya.
Bakın emin olun yakın zamanda birçok yabancı plakalı araç görmeye başlayacaksınız ülkemizde. Bunun sebebi de işte şu an ilk defa ekranlardan veya sizlerin vasıtasıyla duyduğumuz vatandaşlarımızdır yani.
Ali Bey ne yaptınız siz ya?
Şu an evet
Evet.
Siz bizi uçurdunuz ya.
çok ilgi çekiyor çünkü araba fiyatları belli. Ne kadar bir avantajımız olur <laughs> Ali
Neyle
Al,
Bey?
ilgili?
alacağın arabaya bağlı canım.
Fiyat olarak.
Fiyat olarak kıyaslamayayım.
Şimdi şöyle diyeyim, e, burada yedi yüz elli bin lira olan bir araç vergilerle vergilerle şimdi aldığımız araba öyle. Orada ne kadardır?
Ya Sema dünyaları kazanıyorsun yedi yüz elli bin falan diyor ya.
Ne kadar?
Allah Allah.
<laughs> Ama şimdi bunu bir adam bunu yaparken cepte ne kadar kar olacak?
<laughs> yedi yüz elli bin liraya araba yok. Bisikletle alabilirsin. Sen ne alacaksın? Motor motor alırsın.
Değil mi? Ne kadar olacak?
Şimdi o kişinin zevkine bağlı. Örnek vereyim. Mesela benim hayran olduğum bir marka var.
Hı.
Söyle abi.
Söylemem. Söylersem reklama girer.
Şöyle mi? Şöyle mi başlıyor?
<laughs> Üç harfli.
<laughs> Üç harfli, tamam.
Evet. Benim dediğim marka ve diğerleridir.
<laughs>
Anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Şimdi olay böyle olduğu zaman ben ben şimdi isterse o araç gönlüme göre olsun.
Ha anladım. Kaf, kafa, ze kafa zehir.
Ben onda herhangi bir rakam aramıyorum ki Sema Hanım. Neden diyeceksiniz?
Ya para var sende Ali abi,
Çünkü hayır,
Ya
şimdi sen, sen
parasında pulunda değilim.
Ali abi bu kadın kadınlar böyle abi.
aramazsın ama adamın bir tane
Ama çıtayı yüksek tutmak lazım.
Paraya çok bakıyorlar. Paraya çok
Evet, haklısın
ama
bakıyorlar. Ha.
üstad.
diyor ki ben
Paraya çok bakıyorlar.
Evet, burada iki
sevdiğim arabayı alırken
Ha.
kişiyiz, birbirimizi tutalım.
paraya bakmam diyor.
<laughs>
Arkadaşlar şu an Türkiye kafasında konuşabilir miyiz? Türkiye'deki bir insan ben bir arabayı sevdim mi parasına bakmam basarım diyebilir mi ya? Öyle bir şey olabilir
Yok diyemez.
Var var var.
mi?
Olur mu öyle şey? Niye olmasın yani?
E çok az abi, çok az.
Çok az.
Şimdi ben uluslararası bir mali müşavir olduğum için hani e, insan çevresinde ve yapmış olduğu e, iş sektöründe bazı şeylerin farkına varabiliyor. Var diyeyim, o kadar kalsın.
Var ama zaten bu var olan insan yok Bulgaristan'a emekli babamı götüreyim basar parayı alır zaten.
Uğraşmıyor onlar da zaten. Abi canım, uğraşmıyor onlar da.
Niye beni ezdin ya?
Bunu <laughs> buna hayır buna
Babam Bulgaristan'a <laughs> götüreceğim adam. Adam gezmiş olur, bir şey yaparız Allah Allah.
<laughs> Babanız bol bol gezer bak, size söyleyeyim.
Bir de şey diyor bak, gece hayatı falan varmış Bulgaristan'da.
tabii canım olmaz mı?
Nasıl oluyor abi gece hayatı Bulgaristan'da?
Bunu yayından sonra isterseniz devam edelim.
<laughs> Tamam peki.
<laughs>
Evet sen ortalama bir şey söyle bize.
Mesela hani kendi bindiğin arabayı sor de, öyle söyleyeyim.
Mesela evet. Tamam.
Benim kendi bindiğim o araba burada üç milyonsa ben elli bin euroya almışımdır yani, öyle söyleyeyim.
Kaç aldın? elli bin euro ne kadar yapıyor?
Yani bir milyon T L gibi, bir milyon T L.
iki milyon karımız mı var?
Yani
Üçte bir yani.
Kapat programı, gidiyoruz. Kapat. <laughs> Kapat kameraları.
<laughs> takılın peşime, bende Schengen var.
Siz burada ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Ama öyle neden? Paylaşayım mı sizlerle?
Paylaş abi.
Onlar üretiyor bu arabayı. Bakınız, üretim noktası onlar.
Evet.
Bir e, su kaynağından çıktığında mı depolarsan ucuza gelir sana? Yoksa üç beş firmadan geçtikten sonra sen onu paketleyip satar mısın? İşte.
Evet.
Mevzu bu.
Bizdeki vergi zaten.
Neyse abi, yaramıza basma. Yaramıza basma.
Estağfurullah.
Tamam.
Biz dostuz.
Abi e, emeklilikte yaşa takılanlar diye bir şey. Bu ne olacak?
Evet, bu başlı başına özel bir konu.
Evet.
Birçok kişiyi, özellikle kırk beş yaşından sonra kadınları ve erkekleri herkesi ilgilendiren, özellikle kırk beş yaşının üzerindeki herkesi ilgilendiren bir konu. Neden? Çünkü herkesin bu işte bir sıkıntısı var. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olup emeklilik planlamasını kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl ve beş bin günden yaptı ki ben dahil. Ben de bir E Y T mağduruyum. Hala emekli olamadım. Haklar düştü her tarafımıza.
Abi zımba gibisin maşallah ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah nazardan saklasın.
Sen bana emekliyim desen ben şey yaparım yani, şaşırırım.
<laughs> E Y T çıkarsa yarın emekliyim. Onu da paylaşayım sizlerle. Çünkü benim altı bin günüm var. Ama konuyu çok dağıtmayalım ki vatandaşlarımız da şöyle oh be Ali Torlak'ı gördük yine bize doya doya anlattı desin. Şöyle ki beş bin gün kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıl sigortalılık süresiyle biz iş hayatına atıldık. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunu çıkarttılar. Dediler ki bu tarihten önce olsun sonra olsun sigortalı olan herkes yaşa takıldı. kırk altıda emekli olacak, kırk sekizde emekli olacak dendi. ellide emekli olacaklara elli ikide emekli olacaksınız dendi. beş bin gün ihtiyacı olana beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar yükseltildi. Ama bu Bundan yaklaşık yirmi üç yıl önce oldu. Yani bu konuya çok ne demek istediğim anlaşılmıştır.
Tamam.
yirmi üç yıl önce gerçekleşmiş o depremin hemen akabinde çıkan bir kanundu bu. Yani günümüzdeki durumla hiç alakası yok bu işin. Günümüzdeki durum için şu an düzeltmeye uğraşıyor vatandaşlar zaten, e, meclistekiler bunu. Zaten en yetkili kişi Bakan Vedat Bilgin Beyefendi de geçen haftaki yayınında on beş Ocak'tan itibaren netlik kazanacak E Y T dedi ve çıkacağını da artık adım gibi eminim. Emeklilikte yaş-, yaşa takılanlarda kimler faydalanacak? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce ilk defa iş hayatına girmiş olan herkes beş bin günü doldurduysa hemen emekli olacak. Ama beş bin günü dolduramadıysa erkekler elli beş, kadınlar elli yaşında emekli olacaklar. Nedir bu? üç bin altı yüze düşüyor bu kez. beş bini tamamlayamayanlara kanun diyordu ki siz süreyi yaşı doldurmuşsunuz.
Anladım.
Biz sizi beş bin günü aramayacağız, üç bin altı yüzü arayacağız diyor.
Yaşı. Evet.
Evet, şimdi kadınların diyelim ki üç bin altı yüz güne eksikliği var. Kaç gün eksikliği var? beş yüz gün açığı olsun. Çalışamıyor. Az önceki hanımefendi de paylaştı zaten içeride bu durumu. Dedi ki benim yedi yüz gün açığım var. Dedim ki ablacığım çocuğunuz var mı? Var. Sigortalı olduktan sonra mı dünyaya getirdiniz? Evet. Hemen bir tane çocuk doğumu için müracaat edersin. yedi yüz yirmi gün alırsın bir çocuk için. Eksik olan gününü tamamladın.
Hayda.
Bunu, bunu mesela ben ilk defa duyuyorum.
Ali Bey siz harikasınız ya valla.
Erkekler için de askerlik borçlanmasıyla tamamlayabilirsiniz.
Buraya dikkat edin.
Neden? Çünkü erkek geldi elli beş yaşına, çalışacak dermanı kalmıyor günümüzün şartlarında zaten. Şimdi günü eksik. Ne kadar eksik? beş yüz günü. E zaten askerliği beş yüz kırk gün bunun. Gider otuz sekiz bin T L'ye tutar şu an askerlik borçlanması. Yatırır, müracaat eder. Bir ay içerisinde yatırılır o parada, bilginiz olsun. O üç bin beş yüz günü eksik olan kısmını yatırdığı zaman parasını o da E Y T ile beraber hemen emekli olacak. Yani benim şahsi kanaatim bin beş yüz, bir buçuk, iki milyon kişi E Y T ile birlikte emekli olacaklar. Hadi gözünüz aydın.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Sosyal adaleti de sağlamış oluyor. Çok güzel bir uygulama.
Çok iyi.
Mükemmel.
Yani
Herkesin başına inşallah.
Hadi aramıza hoş geldiniz emekliler.
yani özellikle kadının çocuk doğurduktan sonra onun mükafat gibi verilmesi harika bir şey. Çünkü gerçekten olsun.
Ya bedeli yatırılıyor ama şimdi emeklilikte düşünün. Ayda ayda altı bin, altı bin T L aldığını düşünün.
Keşke o bedel de yatırılmasa.
Bir senede bayram ikramiyesiyle beraber yetmiş seksen bin T L yapar. Çünkü emekli aylıklarına yılda iki defa zam geliyor. Enflasyon oranında üstelik. E şimdi baktığımız zaman onuncu ayın sonunda enflasyon açıklandı yüzde seksen dört. E Kasım Aralık ayı daha var. Oldu doksan beş, yüzde doksan beş. Şu an en düşük emekli aylığı taban aylık uygulaması var. üç bin beş yüz T L. yüzde yüz olduğunu hesaplaması kolay olsun diye söyleyelim. Demek ki seneye en düşük emekli maaşı altı bin beş yüz T L. Buyurun hadi müjdeyi verelim. Ocak ayından itibaren şu an en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz T L ya. Emin olun bir Ocak'tan itibaren emekli aylıkları altı bin ila altı bin beş yüz T L aralığında olacak.
Kesin mi?
Ama enflasyona endeksi artmak zorunda, yükselmek zorunda.
Abi seni Fener'e başkan yapsak şampiyon yapacaksın ya sen.
Ben zaten bir Fenerbahçe taraftarıyım.
Vallahi öyle bir havan var yani.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Vallahi çok güven veriyorsun yani. Vallahi bir de başka bir şey var.
Olmaz ya. Buyurun.
Ali Torlak Mali Müşavir danışma ücretsiz.
Evet.
Ulaşırsanız, şanslıysanız Ali Bey'e Ücretsiz danışmanlık alabilirsiniz.
Evet, Instagram'da buyurun.
E nasıl şey yapıyorsun abi, geçiniyorsun ücretsiz geçin.
Efendim? Hayır, işlem yapılması gerekiyor. Vatandaş diyor ki beni emekli et kardeşim.
He.
Ben de diyorum ki örneğin Avrupa'da yaşayan vatandaşlara, çünkü ağırlıkla hizmet alırım Avrupa. Ama E Y T çıktığında da aynı benim şu anki bilgilerime burada yaşayan vatandaşların da ihtiyacı olacak. Çünkü ben Türkiye'nin kanunlarına hakim bir mali müşavirim.
Evet.
Durum böyle olduğu zaman vatandaş diyor ki bana, Ali ben Almanya'da yaşıyorum, Türkiye'den emekli olmak istiyorum. Nasıl yardımcı olursun? Dört tane ofisim var benim. Köln'de, Frankfurt'ta, Mannheim'da ve Stuttgart'ta. Kendim de Heilbronn şehrinde yaşıyorum. Bu e, büyük bir araç firması e, üretim tesisi olan, Türkçesi sakıncası yoksa Audi fabrikasının olduğu şehirdeyim yani. Durum böyle olduğu zaman ben diyorum ki hanımefendi siz gidin lütfen şu evrakları tamamlayın. Yabancı Almanca terim ama paylaşayım sizlerle, Türkçesini de söyleyeyim. Hanımefendiler, bayanlar için, kadınlar için ikametgah belgesi. Rathaus'tan yani belediyeden Erweiterte Meldebescheinigung kalacak. Yani detaylı ikametgah.
Ne? <laughs> Ne?
Anladın değil mi Sema?
<laughs> Erweiterte Meldebescheinigung.
Bak dikkat et. Dinle. Goy goya vurma Sema, dinle.
<laughs> Dominik'te duyarsın bu kelimeyi. <laughs> Aynen.
Sonra çok ararsın bak Ali abi.
Yo, size, size biliyorsunuz arkadaşlar, telefonum hemen açılır.
Allah razı olsun.
Sizden de. Sonra diyorum ki Almanya'da çocuk dünyaya getirdiysen veya Almanya'da bir iş hayatın varsa
Biz Almanya'ya mı gelsek abi ya?
<laughs>
yayından sonra söyleyelim, yoksa bizi boğarlar şimdi. Adım atamayız İstanbul caddelerinde. Sonrasında geldiğimizde diyorum ki iş hayatını gösterir, hizmet dökümü getir. L V A'dan yani Deutsche Rentenkasse'dan, oranın S S K'sı, S G K'sı oluyor.
Adamların S G K'sı bile havalı ya.
Versicherungsverlauf.
Vallahi billahi.
<laughs> Versicherungsverlauf getirin diyorum.
Havaya baksana ya.
O çalışma hayatını gösteren listeyi getiriyor.
Sen sendeki S S K. <laughs>
Ben onların yeminli tercümesini ve konsolosluk tasdikini yaptırtıyorum. Neden? Çünkü Türkiye e, Cumhuriyeti'nde kamu dairesinde her evrakın yabancıysa Türkçe'ye çevirisinin ve noter ya da konsolosluk tasdiki gerekir.
Sen baya baya önemli bir abisin ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun yani.
Teşekkür ederim ilginize. <laughs> Sağ olun.
Bizim de artık Almanya'dan e, yüksek
Allah razı olsun.
Bir kapınız her zaman var yani.
yerlerde tanıdıklarımız var.
Ha bravo bak, aferin.
Eksik olmayın.
<laughs> Ali abi Almanya'ya gelirsek nereye gelelim, hangi şehre?
Sağ olun. Buyurun gelin, baş tacısınız. Ben önce benim yaşadığım şehre gelin. Yani Stuttgart'a ineceksiniz havaalanına. Ben kırk kilometre uzağındayım. Bizim için o kırk kilometre zaten on dakika demektir. Çünkü otoban orada yollarımız. Gelip sizi havaalanından alacağım. Önce bir karnımızı doyuracağız. Vallahi döner telalar yani, yani döner tabakları şimdi Türkiye'de bu kadar ya.
İmbis. İmbis.
Emin olun Almanya'da bu kadar. Şöyle bir tabak geldiği zaman
Yedin mi hiç imbis Sema? Bir dürüm yaparlar.
evet o dürüm o, o dürümü e, garsonun kafasında parçalarlar eğer e, tabak büyük duble gelmezse.
Dürüm. Ha. Arasına çok güzel soslar, salatalar, malatalar konur var ya Almanya'da. Çok güzel.
Tadından yenmez.
Tadından yenmez hakikaten.
He, hele şu an açsan. <laughs> Evet, döneri tarifsizdir yani, o kadar mükemmel.
Abi vallahi karnım doydu.
Gelelim konuya.
Ali abi, bu Türkiye'den emekli olanlara e, yurt dışına e, Avrupa kapıları açıldı dediğimiz o biraz önce bahsettiğimiz şey miydi? Bul, Bul, Bulgaristan mı?
İlk, evet, programımızı açtığımızdaki konu oydu. Neden? Çünkü Bulgar, ister Bulgaristan'dan al, ister Yunanistan'dan, ister Almanya'dan, ister Romanya'dan, ister Macaristan'dan, ister Österreich'ten, Avusturya'dan Oturum aldığın zaman bütün Avrupa Birliği'ni geziyorsun zaten. Sana kimse nereye gidiyorsun birader demiyor. Bu oturumu alabilmek için de tek kapımız şu an Bulgaristan. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Ali ben e, Yunanistan'a gittim. Zaten kapıdan geri dönersin, giremezsin içeriye.
Tabii o jeste karşı olan bir durum. Başka hiç
Aynen,
Abi,
kimseyi yani
karşılıklı ülkeler arasında anlaşmaya bağlı.
abi ben Bulgaristan'da ev ya da dükkan almak istesem.
o da iyi, o daha iyi, yakın.
Oturumun olacak. Oturum almış olacaksın.
Her türlü alırsın ama.
Hayır hayır.
Tabii ki her türlü alırsın.
Ne kadar minimum rakam?
Bakınız Bulgaristan'a çok hakimim çünkü ben yazları orada tatil yapıyorum Türkiye'ye gelirken.
Ali abi sen var ya sen.
Varna'dayım, bilginiz olsun, güzel bir şehirdir.
Sen var ya sen.
Çat çat.
Sen.
Ondan sonra şöyle anlatayım.
Sen var.
<laughs> Ya çok güzel girmiyor mu?
<laughs>
Bulgaristan'da ne kadarlık gayrimenkul alırsak hemen vatandaşlık veriyor ya da kaç yıl sonra?
Şimdi bir daireyi Bulgaristan'da on bin levaya da alabilirsin, otuz bin levaya da alabilirsin. Çünkü bir T L, pardon bir leva dokuz buçuk T L olduğunu hesapladığında kıyaslayın. on düz hesaplayalım, on olsun.
Tamam, tamam.
Şimdi yirmi bin leva demek ki bizim iki yüz bin T L'miz demektir orası. iki yüz bin T L'ye iki odalı bir daire alabilirsin orada.
Tamam. Aldım.
Aldın.
Tamam.
Allah Allah ya.
Almak zorunda da değilsin. Kiralayabilirsin arkadaşlar. Git orada yüz leva ver bir tanesine, sana kümese kiralık göstersin. Anladın mı demek istediğimi?
Tamam, tamam.
Çünkü or- orası da şimdi komünizm döneminden kaldığı için çok yeni binalar yok. Hani zannetmeyin öyle güneş enerjisi evlere geleceksiniz.
Hı hı.
Ha, sen burada güllük gülistanlık yaşıyorsun Sema, farkında değilsin.
Evet.
E tamam abi aldım, vatandaşlık veriyor mu hemen bana?
<laughs> Şimdi bakın. Bulgaristan vatandaşlığı alabilmek için önce bir Bulgarcayı çözmek lazım. Her ülke vatandaşa kendini vatandaş yapması için o ülkenin dilini en azından sokakta mağdur olmayacak kadar bilmesini gerektirir. Şimdi buranın emeklisine Bulgaristan'ın vatandaşlığı olsa ne olur, olmasa ne olur? Zaten ona oturum hakkı vermiş. Oturum hakkı.
Yok ben kendim için diyorum ya. Babam için diyorum.
<laughs> O başka boyutta.
Bu sefer kendime geçtim.
Onun amacı şu an farklı. O yurt dışına gidecek.
Ya ben kendim için geçtim ya bu sefer.
Daha
Benim derdim şu. Avrupa vatandaşlığını en kolay Avrupa'da nereden alabilir? Eskiden Portekiz veriyordu.
En az beş yıl, en az beş yıl yaşamak lazım Avrupa ülkelerinde.
İşte onu diyorum. Bazen gir çıkışlar oluyordu ondan dolayı.
Tabii ki. Süresiz oturumun olacak. Süresiz. Çünkü süreli olduğu zaman süreli ne demek? Yarın seni geri göndereceğim demek.
Abi öyle bir ballandıra ballandıra anlattın ki Bulgaristan, ben dedim bir şey mi alsak acaba oradan? Şimdi babamı götüremezse.
<laughs> o
Babam hacı
Ama
fiyata.
adamdır şimdi.
üstad senin şimdi yeşil pasaportun olduğu için benim üzerimden bir daire alabilirsin bana.
Zor olabilir dedim.
<laughs> Kullanımı sana ait. <laughs>
Ali abi der yol var. Sema.
Ya çok enteresan işte bir leva on lira dedik ya. Ben hatırlıyorum biz yarışa gittiğimizde yani üç beş liraya avuç dolusu leva
on, on beş, on
Evet, evet, evet.
alırdık.
beş leva alıyorduk, evet.
Ee, o yüzden
Ama bakın bunların da destekçisi arkadaşlar Avrupa Birliği. Yani Bulgaristan'a gelin görün, bir tane fabrika yok. Bir tane fabrika yok.
evet,
Sadece tarım. Bulgaristan, e, Almanya'da Bulgaristan'ın bütün tarım arazilerini kırk dokuz yıllığına kiralamış.
Kim?
Almanya.
Ya bu Almanya var ya çok fena ya.
Aynı, aynı şekilde Yunanistan'ın da kıyılarını biliyorsunuz yani.
Hmm, çok fena var ya.
E şimdi bunları kiraladıktan sonra e, ne olacak? Tabii ki o ülkeyi desteklemesi lazım. Doğru mu?
evet.
Doğru.
Doğru, doğru.
bir euro iki leva yapıyor orada. Hatta bir doksan beş.
Asırlardır böyle. Yani Euro'ya geçtiklerinden beri bir euro bir doksan beş leva yapıyor. Ne doksan dörde düşüyor ne doksan altıya çıkıyor.
Düşünsene bizim öyle olduğunu.
Tabii Avrupa Birliği destekliyor onu.
Bir, bir lira iki euro yapsa mesela falan.
Evet.
Şu halimize bak.
İnşallah.
Bir zamanlar öyleydi. Belki yine eski günlere geliriz.
Perişanız.
İnşallah alım güçlerimizi. Ama şöyle her şey vatan için yine ülkemiz çok güzel.
İnşallah, inşallah.
Ee,
Kıymetini bilin. Çünkü neden? Ben emin olun yirmi üç yıllık oturumum var orada. yirmi üç yıldır yurt dışında oturumum vardır. Ben sadece bu hayatımın içerisinde en fazla sekiz dokuz senesini Almanya'da veya Avrupa Birliği'nde geçirmişimdir. Niye? E çünkü benim köklerim burada yani. Arkadaşlarım burada, sizler buradasınız, çevremiz burada.
eyvallah.
Daha çok burada kalıyorum.
Ali abicim para çok olunca köklerine basıyorsun, gidiyorsun sürekli öyle
Şimdi
Git
senin gibi
Sema Hanım, vallahi
gel yapın.
geziyorsun.
parasında pulunda değil. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Her şey para değil Sema, her şey para değil ya.
Kesinlikle değil. Alım gücü önemli. Bakın orada şimdi bin euro.
Alım gücü.
Anlatamıyorum abi, anlatamıyorum.
<laughs>
Vallahi anlatamıyorum.
Orada ben beş bin euro kira ödüyorum desem inanır mısınız? Şimdi yap hesabını. Boğaz'da sen evde mi oturuyorsun derler. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Ama hayır, hiç alakası yok. yirmi metrekarelik bir dükkanım var Köln'de. Bürom. O da kiralık. Yani bürolarımın her biri kiralık. Neden? Çünkü ben orada yaşamayı, uzun vadede yaşamayı düşünmüyorum ki. Benim bütün yaşantım
Abi sen dedin ya biraz önce dört tane beş tane ofisim var.
Türkiye.
Ben de hemen kafamdan hesaplamaya başladım. Dünya kadar para kazanıyor bu adam dedim. Meğer kiraysa biraz zor olabilir.
İşte hayal kırıklığı. İşte hayal kırıklığı yaşayabiliyor insanlar.
<laughs>
<laughs> Kusura bakma, duygularımla oynadım.
Mali müşavir <laughs> Mali
<laughs>
Yok yok, işler iyi, işler iyi.
müşavir
Ben o onu aldım.
Kesinlikle gerçekçi olacağız.
belli aldın mı? Havayı aldın mı?
Ben aldım onu.
Ha.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz iyiyseniz herkes iyi.
Mali müşavir Ali Torlak.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık. Çok
Çok
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
teşekkürler Ali abicim anlattıkların için.
Evet.
Hakikaten çok
Bizi
İzleyicilerimiz yine çok teş ben size davet ettiğiniz için, konuk
önemli şeyler anlattın.
aydınlattınız.
ettiğiniz için teşekkür ederim.
Aydınlattınız.
Ne demek, seve seve.
Allah.
Yine davet ederseniz yine gelirim.
Avrupa'da görüşürüz Ali abi. <laughs>
Baş tacısınız. Ben on gün içerisinde döneceğim. Arabamda yer var, buyurun gelin.
Hadi
Sağ olasın.
<laughs> Sosyal medya hesaplarımızı gözden geçirelim.
gidiyoruz.
Vatandaşlara da faydamız olsun.
Ee, Mali Müşavir Ali Torlak.
Evet.
Tekrar ediyorum, danışanlarına ücretsiz ve sosyal medya hesaplarından da Ali Bey'i yakından takip edebilirsiniz. Çok candan, çok sıcak ve çok bilgili, çok belli.
Teşekkürler.
Sorularınızı istediğiniz gibi Ali Bey'e sorabilirsiniz. Bu haftaki programımızda sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Umarım takip edersiniz. Sen ne diyeceksin Sema?
Yorumlarsınız, umar, umuyoruz ki yorumlarsınız ve hatta yorumlarınıza merak ettiğiniz konular varsa onları da yazın.
Evet.
Ayrıca Ali abiye de sormak istediğiniz olur ya, biz az önce bir sürü yeni şey öğrendik. Ona da sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka onu da sosyal medya hesaplarından takip edip sorularınızı sor- sorabilirsiniz.
İki şey söyleyeceğim.
Ben niye konuşamıyorum? Yayın bitti diye konuşuyorum.
İki şey söyleyeceğim. Sema, ben şimdi ilk defa ekranlara baktım. Pembe sana yakışmış. Bravo.
Teşekkür ederim.
Ee, iki, yorumlara da illa olumlu şeyler yani yazmayın. Olumsuz da yazın. Kendimizi çek edelim.
Beddua da etmiş olabilirsiniz.
Ee, düzeltelim yani daha iyisini yapmak için.
<laughs>
Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.